Affedilmeyecek tek günah şirktir. Bunu zaten biliyoruz. Şirk ne demektir peki? Şirk kulun Allah'tan başka bir varlığı ona eş koşması, o varlığı Allah'a denk göstermesi, onda ilahlık özelliklerinin ve yetkilerinin bulunduğunu düşünmesi veya onu Allah'ın yanında yardımcı kabul etmesi, Allah'a yapılacak taat ve teslimiyeti ona göstermesidir. Anlamı bu. Allah'ın muhafaza etsin bizi, neslimizi. Amin. Kısaca şirk, hürmeti ibadete çevirmek, halkı yüce Halik'a benzetmek, basit eşyayı Mevla gibi sevmek, kul ile Rabbi arasında farkı göstermemektir. Allah Teala şirkin kainatta işlenen en büyük zulüm olduğunu bildiriyor Lokman suresinin on üçüncü ayetinde. Ve bu zulmün tehlikelerine şöyle dikkat çekiyor Rabbimiz. Şirk terk edilmezse affedilmeyecek tek günahtır. Şirke giren koyu bir sapıklığa düşer buyurmuş Rabbimiz Nisa suresinin yüz on altıncı ayetinde. Şirk sahibini cehenneme çeker. En'am suresi yetmiş iki. Şirk hayır amelleri yakar yok eder. En'am suresi seksen sekiz. Kim Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölürse cennete girer. Kim de Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşarak ölürse ateşe girer. Size en büyük günahları haber vereyim. Bunlar Allah'a ortak koşmak, anne baba hukukunu çiğnemek, yalan yere yemin etmektir. Günahların en büyüğü seni yaratan Rabbine herhangi bir varlığı ortak görmendir buyurulmuş. Allah Teala kıyamet günü kendisine ortak koşan kimseyi ortak koştuğu şey ile baş başa bırakır. Ve ona der ki Mevlamız, git kimin için amel ettiysen karşılığını ondan iste der Rabbimiz. Allah Teala buyuruyor ki, ey kulum, bana ibadet ettiğin ve benim rahmetimi beklediğin sürece halin ne olursa olsun seni affederim. Ey kulum, huzuruma yer dolusu günahla gelsen ancak bana hiçbir şeyi ortak koşmamış olsan ben seni yer dolusu mağfiretimle karşılarım buyurmuş Rabbimiz. Ne büyük rahmet merhamet sahibi yani. Şirke alet edilen varlık ne olabiliyor? İnsan, cin, hayvan, taş, ağaç, ateş, ay, güneş, yıldız veya başka bir varlık olabilir diyor. Dünya tarihinde bunların hepsi olmuştur. Günümüzde de değişik şekilleriyle insanlar şirke ve küfre düşülmektedir insanlar tarafından. Bazıları nefislerine, bazıları da kötü hislerine tapmaktadırlar. O kadar ki bazıları ömründe bir kere Allah deyip başını secdeye koymadan çene kapatmaktadır. Bugün gelişen teknoloji de diyor, şükre değil şirke diyor alet etmektedir. Yani o kadar büyük sıkıntılar. Kur'an-ı Hakim'de zikredildiği gibi şeytan Allah Teala'yı inkar etmediği halde bütün şirk ve inkar yollarını kullara süslemiştir ve tehlikeye sokmuştur. Sonra kenara çekilip demiştir ki şeytan, ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Müşrik ve münafıklardan kaçmaktadır diyor şeytan. Allah'ım şirkle ilgili gizlisinden açığından her türlüsünden bizleri Rabbimiz muhafaza eylesin. Bizleri de ailemizi de neslimizi de muhafaza eylesin Rabbim. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.